Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, Anne Kız kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hemen ne yapıyorsunuz? İlk iş abone olmak, like atmak videoya, beğenmek ve güzel yorum yazmak.
Ne yapıyoruz? Evet. Ve biz ne yapıyoruz?
Biz ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Biz bugün Kore marketine gidiyoruz.
Kore market. <laughs> Kore marketi.
Evet.
Nerede bu Kore marketi?
Nerede? <laughs> İstanbul ama nerede?
İstanbul'dayız. Harbiye'ye gidiyoruz.
Evet.
Harbiye'de bir de nerede vardı Kore market başka Ekremcan?
Çekmeköy.
Çekmeköy'de, Harbiye'de. Biz Harbiye'deki şubesine gidiyoruz çünkü bize orası yakın.
Evet.
Nedir bu Kore market? Neler var içinde?
Göreceğiz. Yani aslında sadece Kore marketi değil, içinde dünya lezzetleri var.
Dünya marketi, yani dünya lezzetleri, evet.
Evet. Ve hani dizaynı falan Kore marketlerine benzetiliyor ve en önemli Kore marketlerine benzetilme nedeni de şu. Orada oturup yiyebiliyorsunuz. Mikrodalgası var, sıcak suları var. Yani o şekilde orada yemeğinizi ısıtıp yiyebiliyorsunuz.
Yani bayağı böyle filmlerde falan görüyorsunuz ya bu Kore dizilerinde.
O K-dramalardaki gibi.
Aynen, markete giriyorsun, noodle'ını alıyorsun, fırına falan atıyorsun. Öyle bir konseptli bir market.
Evet. Çok güzel.
Bakalım biz oradan neler alacağız, nasıl bir alışveriş olacak?
Bakalım.
Ben de çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Sizinle birlikte yeni yerler keşfetmeye devam.
Devam edeceğiz.
Gidelim bakalım nasıl bir yermiş.
Şu an gidiyoruz ve ne kadar kaldı? Hatta yakın büyük ihtimalle, navigasyon falan da açmamışlar.
Şimdi ya biz zaten Şişli tarafından gidiyoruz. Yani Ok Meydanı tarafından gidiyoruz. Esen Babaannesine kalmıştık.
Evet.
Oraya yakın olduğu için Harbiye sanırım 20 dakika falan bir mesafesi var.
Galiba.
Tam olarak Harbiye'nin nerede olduğunu, yerini size böylece bir göstereceğim. Gitmek isteyenler gidebilir.
Aynen.
Yani bu böyle şey normal marketlerde bulunmayan şeyler.
Ama bence gidip bakabiliriz. Evet. Bir de zaten normal marketlerde oturup yiyemiyorsun.
Türkiye'deki. Aynen öyle. Ay çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Bakalım. Şu anda biz Şişli Osman Bey yolundayız. Yani o bildiğimiz meşhur caddesindeyiz. Öylece bir tur atalım dedik buradan. Şöyle geze geze gidelim dedik Harbiye'ye. Bulunduğumuz yer şu anda Osman Bey. Var mı Osman Bey'de oturanlar? Yorumlara yazsın bakayım, ben burada oturuyorum diye bir selam göndersin bize yorumlardan. Osman Bey, Şişli. İstanbul çok var zaten de. Şimdi özellikle bu geçtiğimiz yerlerde bizi izleyenler var mı? Evet arkadaşlar, şimdi Harbiye'deki aslında Osman Bey yolu üzerinden gelmedik mi biz buraya?
Evet.
Yani Şişli tarafına yakın aslında burası, değil mi? Ben çok yer olarak bilmiyorum ama.
Evet, Osman Bey Şişli'ye daha yakın.
Evet. Şöyle yani şöyle bir yerde. Yani şöyle bir yol üzerinde bir dükkan zaten. Hadi çok heyecanlıyız, hemen girelim. Bakalım nasıl bir alışveriş olacak. Yemek ve market. Boldy. Güzel. Haydi bakalım giriyoruz.
Burada anne galiba kahvaltılık şey burası.
Bulut omlet.
Haş şey bazlama falan var.
65 liraymış fiyatı. Ben bulut omlet görmek istiyor muyum? İstemiyorum. Ben bulut omlet yemek istemiyorum çünkü istemiyorum.
Benim reyonum anne, ben gördüm kendi reyonumu.
Bunlar ne?
Kahvaltı kasesi ne var içinde? Ne değişik değişik işler yahu. Bu ne? Ben şimdi hepsini inceleyeceğim. Bu da kavurmalı cheddarlı. 65-70 liraymış fiyatları. Göz yumurtalı bazlama. Wow. Esila.
Anne bak sushi buldum.
Sushi mi?
Sushi buldum ve devamı da var.
Yine buldu kendine değişik bir şey.
Bunu alıp yiyelim.
Ay.
Canım çok çekti.
Deneriz. Çekti mi?
Çiğ mi şey mi pişmiş mi?
Böyle bir şey canı nasıl çekebiliyor bir insana?
Çok canım çekti.
Bak Nur'a bir çeker misin beni koşup?
Hayır. Çiğ balık içermez diyor.
Çiğ mi pişmiş mi?
Çiğ değil.
Sushi'nin çiğsi de var, pişmişi de var.
Evet.
Pişmişi
Gerçekten mi?
Bu
çok güzel.
Gerçekten
Evet,
pişmiş yenge, pişmiş bu.
mi?
ben yedim.
Çiğ
Ay ben
Çok iyi.
değil bu.
cahil cüheylanın önünde gideni yine de. Esila bunlar ne?
İstiyorum. Limonata.
Aa, oha, limonatanın fiyatına bakar mısın? Bu ne lan? Bu mu yani fiyatı?
Evet.
Hayır bu mu? Salatalık, yeşil elma, ıspanak, limon. Hayır. <laughs> Hayır. Kesinlikle hayır. Bu ne? Mantar çorbası.
Ha?
Enteresanmış. Yani bizim marketlerde de var ama böyle değil.
Hı, değil.
Devam edelim bakalım. Ekmek türleri zaten her yerde. Bunlar şuraya yana bakalım.
Ekmek.
Esila bu ne?
Risotto diyor. Makarna.
Makarna mı? Ne değişik bir makarna lan böyle.
Pirinçli makarna.
Pirinçlerine bakar mısın? Ne kadar değişik pirinçler. Esila alışveriş yapabilirsin kuzum benim, yapacağız yani.
Evet.
Anladın mı? <laughs> Amacımız alışveriş yapmak. Biz sadece ürünleri şey falan. O öyleymiş, bu böyleymiş. Alacağız tabii.
Aa, siyah makarna buldum.
Pasta tabanı ne kadar baby.
Anne siyah makarna var.
Bak.
Çok tatlı.
Küçük pasta için. Çok sevdim. Esila sana pasta yapayım mı? Bunu alayım mı?
Yapma.
Neden? Ama çok tatlı değil mi?
İstemiyorum. Güzel.
Çocuk. Küçücük. Yemez misin?
Aa, yemem.
Ne kadar uyuz bir çocuğum var benim.
Hangisini alsam? Ama bak fiyatı var ve
Bu ne? Ay senin noodle'lardan. Fiyatı 38,5'muş. İyi sanki değil mi bunun fiyatı?
İyi. Çok iyi.
Al istediklerini al.
Nerede geçen aldığımda 50 TL'ydi.
Şaka yapıyorsun sen. Hayır, ciddi olamazsın.
Ne?
Bu çok iyi.
Bu ne lan? Ne bu?
Noodle.
Pişmaniye gibi.
Soba noodle bu. Böyle yeniliyor.
Soba <laughs> Evet. Nasıl yani?
Evet.
Soba. Soba mı bildiğin?
Yani noodle yani. Öyle diyor yani, adı öyle yani.
Tamam alalım. Fiyatı da iyi.
Öyle bir şey.
50 lira. 50 liraymış. Koyuyoruz.
İyi aslında bunlar var ya.
Pancarlı.
Domates.
Aa, domatesli güzel olur. Esila. Domatesli ister misin baby?
İsterim evet.
Alalım mı bundan?
Evet alalım.
Bence güzel.
Çok güzel burası.
Bu ne, bu ne?
Bak anne siyah noodle bak.
Esila. Bu ne?
Anne.
Siyah mı? Nasıl yani ya? Bu ne lan?
Spagetti.
Alalım bundan, deneyelim bir videoda. Ne dersin? Anne kız kanalında.
Deneyebiliriz.
Hatta bu lezzetleri deneriz. Çekeriz, gösteririz.
Deneriz.
Siyah çok ilgimi çekti. Bundan da alıyoruz. Bu ne bu?
Makarna anne.
Alalım mı?
Bilmiyorum, bir sürü makarna aldık zaten.
E zaten amacı bunun, bu insanların makarna yani.
Alalım o zaman.
Yok yok, başka reyonlara da gideceğiz.
Ben şu kısma gitmek istiyorum.
Bravo.
Aa, ne kadar iri.
Evet, iriymiş bayağı.
Abur cubur şey var mı acaba bölümü?
Anne kendime bir tane acı sos almam lazım.
Aa öyle mi? Değişik acı soslar var burada, alabilirsin.
Hadi canım.
Ne hadi canım?
Arabiyatto sosu.
Al o zaman.
<gasps> Hatta iki tane alayım, ben bayılırım çünkü.
Bence al çünkü bunu her yerde bulamazsın. Peki bu ne Esila şunlar?
Onlar isotto.
Isotto mu?
Isot sosu.
Ha şunlar?
Soslar, klasik soslar. Anneciğim bana lütfen güzel acı sos alabilir miyiz?
Al işte, ben ne anlayacağım kızım?
Hangi acı sos alayım?
Bu ne?
Sıraçiler çok güzel. Acılı.
Aslında bu da güzel olabilir.
Alttakiler ne?
Bence bunu alayım.
Al ondan al. Evet büyük al. Aynen.
Bence iyidir bu. Fiyatı da iyi. Çünkü gereksiz ben para vermek istemiyorum.
75 lira. Bunlar ne peki aşağıdakiler? Sıracı.
Baksana bir mısırlar falan çok tatlı.
Evet.
Hani?
Bak tepemde.
Falan.
Ha.
Bizi.
Onların zaten Japonların meşhur şeyleri bunlar Nuray.
Evet.
Fiyatlarını da göstermiş olalım.
Gerçekten.
O bambu filizi mi? Ne kadar enteresan bir yiyecek. Bu ne? Papaya konservesi. Şöylece bir çekim olanları.
Çok güzel.
Değişik şeyler var ha. Bunlar da baharatlar. Bu ne Esila?
O şey yani ekmek kırıntısı.
Hani pane.
Bak.
Panko. Ondan alacağım ben.
Şey mi bu? Tavukları bulamak için mi?
Tavuklara bulamak için çok güzel oluyor panko.
Biz de alalım o zaman bundan.
Allah aşkına.
Yani böyle çıtır çıtır falan mı yapıyor?
Evet evet.
Hani mesela geçen gün sen şey yapmıştın ya. Hatta şey yaparız. Geçen gün Nuray bir tavuk yapmıştı. Bize KFC tavuğu tekler yani. Tokatlar falan yani öyle söyleyeyim. Aşırı lezzetliydi.
İyi oluyor.
Bununla o tavuktan yaparız Esila ile birlikte. Tarifini de çekeriz, buraya koyarız. Bak bayılırsınız o tarife. Yani KFC'ye falan gitmezsiniz onu yedikten sonra, ben size söyleyeyim.
Anne mochi buldum.
Mochi.
Bak vanilya, çikolata ve Hindistan cevizi. Bunu alalım mı?
Bir şey soracağım Esila. Evet çok lezzetli o.
Bunun tanesi 80 lira.
Heh, onu soracak. Burada ne kadar?
Hepsi 130.
Gerçekten mi?
Evet.
Ha, biri bedavaya gelmiş oluyor. Bir buçuğu. Hangi şeyden buldun onu göstersene bize.
Nasıl yani?
Burada mochi kısmı var.
Ha, tatlılar burada. Aç bir bakayım şöyle.
Ya bak.
<gasps> Bunlar ne lan?
Dondurmalar. Yeriz değil mi bu arada?
Oha.
Ben alıyorum. Ben çok seviyorum.
Tabii ki niye yemeyelim?
Ben bayılırım mochi'ye.
Fiyatları hemen size çekim göstereyim.
Ha, dondurma.
Oldu. Eko bir yardım edin be ne olursunuz be.
Ya sanki sizden çıkmış gibi saldırıyor herkes.
Aa, mochilere bak renkli. Ese o renkten ay şunlar daha da büyükleri.
Ama ben ya bunu seviyorum. Ben çikolata ve vanilya seviyorum. Hindistan cevizi.
Ha okey tamam. Şunlar da büyük dondurmalar. Şöylece içinde gösterdim. Bu ne burası? Et. Biftek et. Sebze. Sebze reyonu.
Vay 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 vay.
Ne be bunlar ne böyle?
Bilmem ne bunlar böyle. Aa, bal bunlar be. Bildiğimiz bizim bütün marketlerde bulunan ballardan.
Sevmem. Aa, bunu severim.
Hayır, geçen almıştın hiç sevmemiştin Esila, hatırla. Çilekli bir şey almıştın, sevmemiştin yavrum.
O iyi değil ya.
Şu alttakiler ne asıl? Bunlar ne? Unlara bak, ne değişik unlar var.
Nişasta falan.
Değişik değişik unlar var. Değişik şeyler var mı acaba burada?
İlla ki.
Mesela bu ne?
Bunlar bilmiyorum yani, ben de değil. Bakıyorum değişik bir şey.
Değişik çikolata arıyorum ben ama bunlar hep bizim marketlerde de olan şeyler galiba.
Evet, değişik bir şey görürsek alalım bence.
Ama şunlardan sanki var değil mi?
Var.
Aynen, değişik bir şey. Maksat bunları bir videoda da denemek ama şu nasıldır?
Onun dışında evet ya ben
Güzeldir ha, bademli.
iyi olduğunu düşünmüyorum.
Ama çok da wow değişik değil yani, değil mi?
Bunlar ne mesela?
Şunlara bak. Esileciğim.
Ama Türkiye şeyde de var Cem falan.
Bu ne? Ay, kuru ekmek gibi bir şey bu.
Aynen böyle tost yapmak için.
Hayır be, yemem ben ondan.
Bak.
Şu ne? Bak bunu ilk defa görüyorum.
Alalım ben de.
Bundan alalım mı?
Hı hı.
Bu değişikmiş. Burada da hazır yemekler var. Şöyle hızlıca size göstereyim. Değişik değişik sebzeli mebzeli noodle'lar var. Fiyatları da böyle gördüğünüz gibi hazır çorbalar var. Ha, değişik. Evet Esila'cığım.
Şimdi gelin.
Geliyorum.
Bak anneciğim, değişik değişik cipsler var.
Değişik değişik cipsler var. Nasıl bakayım, nasıl değişik oluyor? Acılı baklagil cipsi mi?
Aa, sevmem.
Aa, bir dakika dur ama bak bu nohut cipsleri çok öneriyorlar.
Ben böyle şeylerden uzak bir insanım.
Baklagil cipsi. Acaba nasıldır ya? Ben denemek istiyorum, biliyor musun?
Dene 18 lira.
Bence ben bunu deneyeceğim. Fiyatı da uygun yani. Aynen. Evet. Yes. Daha var mı? Aa, bu ne? Çiğ iç kabak çekirdeği. Bu da bir kurutulmuş aronya meyvesi. Bak ben de sevmem. <laughs> O yüzden hiç malzemeye gerek yok.
Hey, içecek bulamadım kendime çünkü.
Değişik içecek var mı ona bakacağız. Ne? Nasıl ya?
Brezilya cevizi ne lan? Lan bizim cevize kıran mı geldi de Brezilya cevizi yiyeceğiz?
Hayır be, şu yeni dünyanın çekirdekleri var ya, ona benzemiyor mu?
Hayır be, ona benziyor. Yalnız şunlar, bu soslu moslu olmasaydı böyle alırdım da. Şey var bunda böyle, fesleğen gibi bir şey var, bana çok kokuyor. Şimdi alışverişimiz bitti ve kasaya gidiyoruz. Ha, kasanın orada Esila hazırlayacakmış yemeğini. Onu da çekeceğim şimdi size.
Şimdi bu tatlımız. Buna bak burada hepsi falan var. Hepsi
Tamam güzel. Onun o istediklerini alsın. Peki nerede yiyorsun? Hadi hazırladın. Ayakta mı yiyorsun? Yer var mı? Yer olması gerek.
Daha tam açılmamış.
Anladım.
O zaman bunu şimdi arkadaşlar hemen mikrodalgamıza açalım.
Burada ayakta yiyeceksin herhalde ya da dışarıda mı? Arabada yersin olmadı.
Ve bu arada acı sos da aldım. Belki içine acı sos sıkarım.
Ha, acı sos burada mı peki?
Ne?
Acı sos burada mı peki?
Orada.
Siyah makarna çok ilginç Esila ya. Siyah makarna çok ilginç.
Anne senin aklın onda kaldı değil mi?
Evet.
Evet. Bu şekilde atacağım.
Hadi at.
Sağ tarafta.
Ha, şurada varmış, tamam. Gördüm.
Neye basıyorum?
Ne bileyim ben.
Eko amca.
Bence şu iyidir. Mi?
Hayır canım.
Yok. Hadi bakalım bismillah.
Eko amca nasıl olabilir?
Sen sorsana çocuğa kaça basman lazım diye.
Pardon, bakabilir misiniz? Bakabilir misiniz?
Makarnasını ısıtmak için kaç numaraya basacak?
Makarnayı evet. Hangi numaraya basacağım?
Kağıdın üzerinde 2.
Şu mu?
2.
Okey, 2'ye bas. Bakayım. Bak.
Çok güzel.
Şurada zaten yazıyor kaça basacağımız. 2'ye basmak gerekiyormuş. Biz de 2'ye bastık. 2 dakika civarında bir ısınması olacak. Çöp burada zaten var. Evet. Biz de bilmiyoruz. İlk defa buraya girdik. Tecrübe ediyoruz sizle birlikte.
Güzel değil mi?
Bence güzel. Keşke Çorlu'ya da böyle bir yer açılsa, değil mi?
Açılmalı.
Okey.
Ben böyle bir yerde asla çıkmam Çorlu'da olsa var ya.
Ama yok işte bebeğim.
Arkadaşlarımla full oluruz.
Yok ama baby.
Ya bakalım. Burada sushi'm var.
Bunları da burada mı yiyeceksin? Bence bir tek makarna yeter şimdilik ya.
Arabaya alacağım, yiyeceğim. Hayır ya, tadına bakacağız.
Tamam da arabada bakmayalım. Bir şeye gideceğiz ya, kahve içmeye bir yere, kafede. Orada bakalım.
Bunları o zaman orada yeriz.
Evet, ne var ki?
Ama makarna
Tamam. Bir tane daha poşet bize alır mısınız? Küçük bir poşet Nuray'cığım, bunları koyacağız. Yalnız marketin eksiği şu. Oturacak daha yer yapılmamış içeriye. Normalde bu tarz marketlerde yani <laughs> dizilerden gördüğümüz en azından içeride oturma yerleri var değil mi? Sen bilirsin kız, Kore dizilerini izleyip duruyorsun.
Evet. Oturma yeri var. Elim yandığı için koydum bu arada. Çok lezzetli.
Ya ben de bakabilir miyim tadına? Çok acı bir şey mi? Bir şey söyleyeceğim. Otursana, neden oturmuyorsun?
Sıcak çünkü elime alamam.
Gel bir ben tutarım böyle. Yani burada <laughs> sokakta deniyoruz, bakar mısınız? Dayanamadı bizim kız eve gitmeyi, burada deneyeceğiz. Bir şey söyleyeceğim. Hani böyle sen yiyorsun ya dışarıda bu makarnadan. Onun tadına gerçekten benziyor mu?
Biraz daha acı olsa evet.
Acı sos aldın ama.
Aldım sıcak.
Bana da versene bir tane deneyeyim. Ya bana çok acılı verme. Üstten ver, üstten. Sosa bulanmamış olsun.
Al istiyorsan ben.
Ay yanıyor. Tutsana kız bir taraftan.
İşte yanarsın.
Güzelmiş. Biberli. Biberli, domatesli, soslu böyle. Lezzetli biliyor musun?
Ben çok beğendim.
Güzel belli ama güzel duruyor.
Aynen. Bu ne kadar şimdi oradaysa mesela?
Fiyatına bakın.
Fiyatına bakmadan alışveriş yapıyor benim çocuğum. <laughs> Dışarıda bu makarnayı 180-200 liraya yapıyorlar bu porsiyonu. Ama bence burada 100 liraya geçmez. Keşke her yerde marketlerden olsa değil mi?
Poşet arabaya
Tasarruf olur açıkçası.
Evet, şimdi o zaman kafeye gidelim ve diğer yiyeceklerin tadına bakalım.
Bilmiyorum. Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Bunu bitirmeyeceğim mi?
Arabada.
Ha, hadi gidelim.
Hadi. <laughs> Çok güzel.
Haydi.
Haydi. Son bir tane daha alayım.
Bu da kesilmiyor buradan niyeyse. Kız dur, kız dur. Allah'ım biz niye böyleyiz? Evet, şu anda anne kız ve Biltekin ailesi hep birlikte
Kafeye gidiyor.
Nişantaşı'ndayız. Bir kafeye getirdi bize Ekremcan. Güzelmiş. İTÜ'nün yanı mı?
Evet.
İTÜ'nün yanındaki bir kafe.
Buraya
Dedi ki orman içinde dedi güzel bir yer dedi yenge dedi. Sen dedi seversin dedi. Bayılırsın dedi böyle doğa işlerinde dedi. Burada dedi kahve içelim dedi. Olur dedim. Neden olmasın baby dedim. Değil mi?
bir dakika dur, nereye gidiyorsun?
Yok. <laughs> Mekanı görelim diyorum. Eko bizi böyle ormanlık bir alana getirdi.
Evet, tarihi bir bina.
Evet, tarihi bir yer.
Burası üniversite.
Aa, gerçekten mi?
Tabii tabii. Çok eski.
Bir dakika, o zaman karşıya çevirelim kamerayı. İTÜ binası mı dedim baby?
Evet.
Hemen çekiyorum sizin için de. Evet, tarihi İTÜ binasının önündeyiz hemen.
Tarihi millet yazalım.
Evet, tarihi dedi amcan. Uydurmuyorum Esilacığım ya. Evet. Vallahi bu var ya Nuray şu. Acayip.
Buram buram geliyor.
Acayip çok güzel parfüm aldık. Zaten uzun zamandır bu parfümü almak istiyordum. Bayağı iyi kokusu, bayağı iyi.
Zaten estikçe nasıl geliyor
Nereye gidiyoruz?
Değil mi ya?
var ya.
İşte istediğim şey buydu.
Aa, bu koku ne?
Ekran resmine bırakıyorum aldığım parfümü. Hani merak etmişsinizdir. Çok iyi bir parfüm, tavsiye ederim. Alın. Alın aldırın.
Evet, tarihi İTÜ binasının önündeyiz hemen.
Tarihi millet yapalım.
Evet, tarihi dedi amcan. Uydurmuyorum Esila'cığım ya. Evet. Vallahi bu var ya Nuray, şu. Acayip.
Buram buram geliyor.
Acayip çok güzel parfüm aldık. Zaten uzun zamandır bu parfümü almak istiyordum. Bayağı iyi kokusu, bayağı iyi.
Estikçe nasıl geliyor var ya.
Değil mi ya? İşte istediğim şey buydu.
Abi koku ne?
Ekran resmine bırakıyorum aldığım parfümü. Hani merak etmişsinizdir. Çok iyi bir parfüm, tavsiye ederim. Alın. Alın, aldırın. Buradayız. Nereye?
İlk önce sipariş vereceğiz, alacağız.
Dışarıda mı oturalım ya? Esen bir yerde oturalım, evet.
Ben dışarı geçiyorum.
Sen geç, sen ne içeceksin ama?
Ben su istiyorum.
Su mu? Soğuk bir şey.
Bir tane de ice latte o zaman. Ama sütü fazla olsun.
Yine buldun, yine buldun. Geç hadi. Bence iyi. Şu yan bahçe nasıl peki? Orada var mı şey birileri? Bak şu orta çok güzel. Gelsenize oraya. Bence burası iyi, ferahta. Tam ağaç altında bir şeyler dökülür mü? Dökülmez sanmıyorum.
Ne olacak be ya?
Okey, tamam, burası iyi bence. Tamamdır, buradayız. Oturalım şimdi, içeceklerimiz gelir.
Hmm.
Evet, Esila'dayız.
Of ya, erimiş.
Erimiş mochileri ama hava o kadar sıcak ki Esila'cığım, çok normal değil mi?
Bir şey olmaz. O zaman bu şekilde yerim.
Evet, ne olacak ki? Nasıl? Güzel mi? O tada benziyor mu?
Öyle.
Vallahi ama. Esila, o zaman bir ara geldiğimizde birkaç paket alıp dolaba atmak lazım senin için bundan. Ne dersin?
Evet.
Şimdi denemiş olacaksın. Hamurlu böyle değişik tatlı bir şey biliyor musun Nuray'cığım? O anda yeseydin onu.
Evet.
Kötü mü şu anda?
İstedim. Hayır be. Hala soğuk.
İyi değil mi? Tamam, güzel.
Dondurma var ya içinde.
He.
Evet.
O yüzden.
Tamam.
Aynı ama hala.
Tamam, beğendin yani, tavsiye ediliyor.
Doğru ki.
Tamamdır, süper. Evet, içeceklerimiz geldi. Esila ile latte içiyoruz. Cihan da latte içiyor. Nuray da latte içiyor. Hayır, Cihan limonata içiyor.
Ben limonata içiyorum.
Ben alayım, şunu alayım. Bu bol sütlü.
Cihan limonata içiyor. Evet, en güzelini yapmış bence.
Aa, sanki bu daha sütlü.
Şimdi burada biraz mola. Ondan sonra yola koyulacağız. Çorlu'ya döneceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, evimize geldik. Market alışverişinden aldıklarımızı gösteriyorum hemen. Acı sosu orada görmüştünüz zaten. Bu böyle değişik bir makarna. Bu da bir noodle ama Esila seviyor bu noodle'ları sade. Bu çok dikkatimi çekti. Siyah spagetti. Özellikle şu şeffaf noodle. İnanın bu da çok enteresan geldi bana. Böyle bir nohutlu mu, baklagil cipsi. Değişik bir atıştırmalık. Arabiato mu? Nasıl söyleniyor bu Esila? Neyse. Böyle Esila makarna için sos aldı. Bu da paneler tavuklar için. Sushisi var. Sushi'nin henüz tadına bakmadı. Çikolatası var. Şu gördüğünüz alışveriş, bir de makarna vardı. 880 TL tuttu. Onu da söyleyeyim. Zaten fiyatların hepsini aşağı yukarı göstermiştim size. Bu gördüğünüz yiyeceklerle yakında Anne Kız kanalına muhteşem bir yemek menüsü hazırlayacağız. Esila ile birlikte makarnayı orada yapacağız mesela. Bu pane harcıyla muhteşem bir tavuk tarifim gelecek size. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İnanın çok yorulduk. 2 gündür İstanbul'daydık ve İstanbul gezisi beni fazlasıyla yordu. Başka çekimler de yaptık çünkü Esila'nın kanalı içinde çekimlerimiz oldu. Ve İstanbul gezimiz bitti. Evimizdeyiz. Evimizde olduğum için de gerçekten çok mutluyum. Çünkü evimi çok seviyorum. Yani evimde olmayı, evimde keyif yapmaya da bayılıyorum ayrıca. Evet, Esila şu an banyoya girdi. Hazırlanıp hemen çiftliğe gidecek. Videoyu ben bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öptüm. Bay bay.